Merhaba arkadaşlar, FENBİL Akademi'ye hoş geldiniz. 11. sınıf kimya 1. dönem 2. yazılı ile ilgili çalışmamıza başlayalım. Evet, kuantumla ilgili arkadaşlar soru gelebilir. Yoğunlukla gazlardan soru çıkacaktır. Yine sıvı çözeltilerden de soru bekleyebiliriz eğer okullarınızda işlediyseniz. Evet, aşağıdaki verilen ifadelerden doğru olanı D, yanlış olanı Y yazınız demiş yanlarına. Krom 24 elementinin L'si 0 olan 8 orbitali vardır demiş. L'si 0 ise hangi orbitalden bahsediyordur? S orbitalinden bahsediyordur. O zaman 24'e göre konfigürasyonu yazalım. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d4'tü. Fakat bu yazılım yanlıştı. Çünkü yarı dolu olmak adına bir elektron ne yapıyordu? Zıplıyordu. Şu kısım arkadaşlar 4s1, 3d5 şeklinde bitiyordu. O zaman baktığımızda S orbitallerine her bir S'in bir orbitali vardı. Bir orbital, iki orbital. Şurada bir S var. 3 orbital, bir de 4S'de var orbital. 4 orbital vardır. O zaman 8 orbital yoktur. Yanlış. Bakır 29 iyonu küresel simetriktir demiş. Zaten arkadaşlar 24 ile 29'u ezbere bilin. Kısmı açmayalım yine aynı şekilde. 4s1 3do şeklinde 29'u yazdığımızda bir elektronu siliyorduk. Çünkü bir tane elektron veriyormuşuz. Sonu tam dolu olduğu için küresel simetrik midir? Evet. Burada arkadaşlar ne görüyorum? Bu elektronun burada olması gerekirken 2s kare şeklinde bir elektron ne yapmış? Bir üst enerji seviyesine zıplamış. Buna biz temel hal demiyoruz. Ne hali diyoruz? Uyarılmış hal diyoruz ve kararsız olduğunu söylüyoruz. XF3 iyonundaki bileşindeki X'in yükseltgenme basamağı artı 6 olabilir demiş. Fakat arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. Bir istisnamız var florla ilgili. Flor sadece eksi 1 alır. Eksi 1 alacağı için arkadaşlar buradaki X iyonunda ne olması lazım? Artı 3 olması gerekiyor. Bunu rahatlıkla arkadaşlar şöyle çaprazlayarak da bulabilirsiniz. Ya da bilinmeyene A dersiniz. Bir tane X var, yüküyle çarpıyoruz A. 3 tane flor var, yüküyle çarpıyoruz eksi 3. Yük verilmediyse 0'a eşitliyoruz. A'nın yine artı 3 olduğunu bulabiliyoruz. O zaman artı 6 olamaz. Sadece artı 3 olabilir. Buna yanlış dememiz gerekiyor. İkinci soru gazlarla ilgili bir soru. Burada hangi formülü kullanmam gerekiyor? Baktığımda basınç vermiş, hacim vermiş, sıcaklık vermiş ve hepsinden birer tane. O zaman bizim formülümüz neydi? Param varsa ne rahat. Burada neye dikkat edeceğiz? Kırmızı ile yazalım.
Turuncu oldu, fark etmez. Atmosfer basıncın birimi olması lazım. Hacimin biriminin litre olması lazım. Sıcaklığında ne olması lazım? Kelvin olması lazım. 76 milimetre cıvayı ben buraya yazarsam hataya düşerim. Ben bunu neye çevirmem lazım? Atmosfere. Bir atmosfer 760 milimetre civa olduğunu ezbere bilmemiz lazım. O zaman 76 milimetre civa onda biri olduğu için X ne oluyor? 0,1 atmosfer oluyor. O zaman atmosfere çevirdik. Bunun yerine ne alacakmışım? 0,1 yazıyorum buraya. Çarpı hacim. Hacim 2 mililitre. O zaman bunu litreye çevireceğiz. 1 litre 1000 mililitredir. O zaman 2 mililitre kaç litredir diyebiliriz. O da 2 bölü 1000 litre yapıyor. O zaman buraya 2 bölü 1000 yazıyorum. Mol sayısını bilmiyorum. Ne diyeyim? Sıcaklık 0 santigrat derece. Yani bunu Kelvin'e çevirirsek 273 ile topladığımda 273 Kelvin olduğunu biliyorum. Çünkü Kelvin demek santigrat derece ile 273'ün toplamıydı. Derslerden hatırlayın. O zaman Rydberg sabitini de ezbere bilmemiz lazım. 273 olduğu için 273 olanı 22.4 bölü 273'ü alıyoruz ve işlemimizi yapıyoruz. 273'ler ne yapacak? Birbirini götürecek. Burada arkadaşlar şu kısmı 2 bölü 10 üzeri artı 4 olarak alıyorum. N çarpı 22.4. Bunu da buna bölüyorum. 11.2 yapıyor. N dediğim, mol dediğim şey 11.2 bölü 10 üzeri artı 4 mol oluyor. Benden gramını istiyor. O zaman ne yapacağız? Molden grama geçeceğiz. Biraz karışık oldu ama mol M bölü MA. 11.2 bölü 10 üzeri artı 4 eşittir. Burada arkadaşlar kütleyi istiyor. Yani M'yi istiyor. X'in gramına da ne diyelim? 100 gram diyelim. Bunu soruda vermiş olsa. Burada vermiş zaten. 2 grammış şu MA'sı. O zaman içler dışlar çarpımı yaptığımızda 10 üzeri artı 4 bölü 22.4 gram olarak cevabı ne yapacağız? Bulacağız. Evet, üçüncü soru. Kalsiyum karbonat katısı ısıtılmış ve buradan bir gaz çıkmış. Karbondioksit gazı çıkmış. Ve buradaki karbondioksitle suyun basıncı, şuraya uygulanan basınç toplamı 784'müş. Bakın şuraya uygulanan basınç. Bu suyun yüzeyine uygulanan basınç suyun buhar basıncıyla Buradaki arkadaşlar neden? Çünkü su buharlaşacak burada. Suyun bir buhar basıncı oluşacak. Ve buradan ne gelecek? Karbondioksit gazı gelecek. Onun da bir basıncı olacak. Toplam basınç 784'müş. Suyun buhar basıncı 24'müş. O zaman karbondioksitin basıncını ben ne buluyorum? 760 milimetre civa buluyorum. Niçin bunu buldum? Çünkü eğer ben karbondioksiti bulursam kalsiyum karbonata geçiş yapabilirim. Zaten baş katsayıları 1 olduğu için aynı sayıya denk gelecektir. O zaman P ve NRT yapıp karbondioksit için mol sayısını bulacağım. Böylelikle kalsiyum karbonat yani kireç taşının da mol sayısını bulmuş olacağım. 760'ı yazayım mı? Yazmayayım. Neden? Çünkü milimetre cıvayı atmosfere çevirmem lazım. O da bir atmosfer. Hacim bakın mililitre vermiş. O zaman 8.2'yi ben 1000'e bölersem bunu da birimini neye çevirmiş olacağım? Litreye çevirmiş olacağım. Mol sayısını bilmiyorum. Bu Rydberg sabitini arkadaşlar 82 bölü 1000 alalım. Niçin? Çünkü sıcaklık 127. 273 ile topladığınızda 400 Kelvin'e denk geliyor. Yani 273'ler burada birbirine götürmeyecek. İşlemde zorlanırız. Böylelikle arkadaşlar mol sayısını bulduğumuzda işlem bitiyor. Çünkü karbondioksitin mol sayısı kalsiyum karbonatın mol sayısına eşit olacak. O zaman ben şu 82'yi virgülü şuraya atıyorum. Burası 10 üzeri artı 3 yani artı 4 yapıyor. Burası 82 yapıyor. 82'ler birbirini götürüyor. Buradan arkadaşlar bunu birbirine götürdüğünü düşünürsek burada sadece 10 kalıyor. O zaman şöyle bir şey oluyor. 1 bölü 10 N çarpı 400. O zaman buradan n'yi çekecek olursam 1 bölü 4 çarpı 10 üzeri artı 3 mol yapmış oluyor. Yandaki sabit hacimli kapta 0 santigrat derecede 4 gram helyum gazı 760 mm basınç yapmaktadır. Kaba 2 gram daha hidrojen ekleniyormuş. Hidrojenle arkadaşlar helyum reaksiyona girmediği için sıkıntı yok. Bu durumda son basınç kaç atmosfer olur diyor. Atmosfer istediği için şuradaki basıncı gelin direktmen atmosfere çevirelim. Bir atmosfere denk geliyor. Bu durumlarda arkadaşlar ekleme çıkarma durumlarında birinci durum eşittir son durum formülünü kullanmamız gerekiyor. Yani bunu şöyle düşünün. Musluk açılmadan önce Hidrojen eklendikten sonra, yani musluk açılıp hidrojen eklendikten sonra sabit hacimli olduğu için hacimler birbirini götürüyor. Sıcaklıkta bir değişme olmadığı için sıcaklıklar birbirini götürüyor. Yani ben burada basınçla mol arasındaki ilişkiyi kullanacağım. Basınç 1. Mol sayısı 4 gram helyum. M bölü MA'dan ne yapıyor? Helyumu size verir soru. Hidrojende 1 gram olduğunu yazayım. M bölü MA'dan helyum için 4'ü 4'e böldüğümde 1 mol buluyorum. Ben buna 2 gram hidrojen eklemişim. Yani M bölü MA'dan 2 bölü 2'den 1 mol hidrojen ekliyormuşum. Şimdi 1 mol vardı burada. 1 mol de ekledim. Son durumdaki mol sayısı kaç oldu? 2 oldu. O zaman P sonu son durumdaki basıncı 2 atmosfer olarak buluyorum. Hangisi küresel simetriktir? Hangileri uyarılmış haldir? Yanına yazınız demiş. Son orbital tam ya da yarı dolu olduğunda biz buna küresel simetrik diyorduk. Burada arkadaşlar bir elektron bir üst enerji seviyesine çıkmış. Buna uyarılmış hal diyoruz. Burada ne tam dolu ne yarı dolu, yani küresel simetrik değil. Uyarılmış hal de yok. O zaman bu hale biz ne diyoruz? Temel hal diyoruz. Burada arkadaşlar bir elektron zıplamış çünkü yarı dolu olup kararlı olmak adına küresel simetrik. Bu zaten krom 24'tü. Burada arkadaşlar ne tam dolu ne yarı dolu, yani 5 ya da 10 değil. Bir uyarılma da söz konusu değil. O zaman buna ne diyeceğiz? Temel hal diyeceğiz. Gazlarla ilgili yoğunlukla ilgili soru çıkarsa ne yapacağız? Pijamam daha rahat formülünü kullanabilirsiniz. Burada yine dikkat edeceğimiz nokta basıncın birimini ne almak zorundayız? Yine atmosfere almak zorundayız. Şimdi burada arkadaşlar sanki hiçbir bilgi verilmemiş gibi. Şurada gizli arkadaşlar, normal şartlar altında demek 0 santigrat derece 1 atmosfer basınç demek. O zaman basınç yerine 1 alıyorum. Bu 2 gram, bu M'si arkadaşlar. Ben emasını istiyorum. Azot dioksitin emasını bulalım. 14 gram azot. 2 mol oksijen, yani 16 16 32 yapıyor. Topladığımızda eması 46 gram geliyor. Buradaki 2 ile o zaman bizim işimiz yok. Yoğunluğu istiyor. Sıcaklık 273 Kelvin, santigrat dereceyi Kelvin'e çevirdim. Rydberg sabitimizde o zaman 22.4 bölü 273'ü kullanalım. 273'ler birbirini götürdüğünde D 46 bölü 22.4 gram bölü santimetre küp gelecektir.
Evet, gazlarla ilgili soru, hız sorusu bu da. Burada arkadaşlar hız sorusunda şunu bilmemiz gerekiyor. Atıyorum helyum gazının SO2 yani kükürt dioksitin hızına oranını bulabiliriz. İlk kez nerede karşılaştıklarını söylüyor. Sıcaklıkların aynı olduğunu söylüyor soru. Burada arkadaşlar MA ile hız ters orantılı. Çünkü kütle arttığında, mol kütlesi arttığında hız azalır. O zaman ben SO2'nin MA'sını paya, helyumun MA'sını paydaya yazmak zorundayım. O zaman arkadaşlar şu A'yı sileyim ben çünkü tam gelmeyecek. Her bir aralığın eşit mesafede olduğunu kabul edelim. SO2 64 gram, helyum 4 gram olduğunu vermiş zaten. Buradan 16 kök 16'da 4 diye çıkıyor. O zaman bu şunu gösteriyor. Helyum 4 birim gittiğinde kükürt dioksit ağır olduğu için 1 birim gidebilecek. O zaman 1, 2, 3, 4 gittiğinde bu da 1 gittiğinde bunlar hangi noktada karşılaşacaklar ilk kez? Y noktasında karşılaşacaklar. Evet, 8. soru iyon derişimi ile ilgili. 0,2 molarite 200 ml alüminyum florür çözeltisi üzerine 0,1 molarite 200 ml kalsiyum florür çözeltisi ilave ediliyor. Buna göre flor iyonunun derişimi nedir? İlk önce yapacağımız şey bunları anyon ve katyon şeklinde iyonlarına ayırmak olsun. Alüminyum artı 3, flor eksi 1, çaprazladığımızda artı eksi bunları görüyoruz. 3 flor olduğu için buraya 3 yazıyoruz. Bu 2 kalsiyumun üstüne artı 2 olarak geçiyor. Flor eksi 1 zaten. 2 de arkadaşlar onun mol sayısı. Şimdi biz şunu biliyoruz. Molarite mol bölü hacim. Burada hacmi birimini ne almak zorundayız? Litre almak zorundayız. O zaman ben mol sayısını bulmak istiyorsam derişimle hacmi çarptığımda ben mol sayısını bulabilirim. O zaman şöyle yapalım. Mililitreleri litreye çevirelim. Yani burası 1000'e böldüğümüzde 0,2 litre. Burası 0,2 litre. O zaman 0,2 ile 0,2'yi çarptığımda mol sayısını kaç buluyorum? 0,04 mol buluyorum. Yine aynı şekilde 0,2 ile 0,2 yani M ile V'yi çarptığımda mol sayısını 0,02 mol buluyorum. Flor dediği için alüminyum ve kalsiyumu umursamıyorum. 1'e 0,04'ü 3'e 0,12 moldür.
1'e 0,02 ise 2'ye 0,04 moldür. Benden şunu istiyor. Florun derişimini istiyor. Derişim mol bölü hacim. Buradan 0,12, buradan 0,04, toplamda 0,16 mol olacak. Hacim de karıştırıldığı için 0,2 litre, 0,2 litre, 0,4 litre yapacak. O zaman florun derişimini 0,4 molarite bulabiliriz. Derişimi 1 molarite olan kütlece %10'luk potasyum hidroksit çözeltisinin yoğunluğu nedir demiş ve B şıkkında çözelim. Yoğunlukla ilgili arkadaşlar şunu biliyoruz. Molaritenin ikinci formülünü kullanabiliriz. Bunu şöyle ezberleyebilirsiniz. Denizde yüzen 10 manken. M1. Bakın burada vermiş derişimi. Yoğunluğu istiyor. Yüzdesini kaç vermiş? %10 vermiş. 10 sabitimiz. MA'mız da arkadaşlar potasyum hidroksitin MA'sını size vermek zorunda. 56 gram yapıyor. O zaman D 56 bölü ne oluyor? 100 yapıyor. O da 0,56'ya denk geliyor. Gram bölü mililitre. 1 molarite 100 mililitre çözeltiye 100 mililitre daha su eklenirse derişimi kaç olur? Bu deriştirme seyreltme ile alakalı. Birinci durum, son durum. 1 molarite 100 mililitre iken ben 100 daha eklersem üstüne 200 mililitre olur. Burada arkadaşlar litreye çevirmek zorunda değilsiniz. Çünkü mililitreler birbirini ne yapıyor? Götürüyor. O zaman zaten derişim direktmen ne yapıyor? Yarıya iniyor. 0,5 molarite oluyor. Evet. Atom çaplarına göre, iyonlaşma enerjilerine göre sıralayın demiş. Böyle tip sorularda karşınıza çıkar periyodik özelliklerle ilgili. Şimdi alüminyumu elektron dağılımını yaptığımızda 2, 8, 3 olduğunu biliyorsunuz. Kükürt 16, 2, 8, 6, fosfor 15, 2, 8, 5. Dikkat ederseniz hepsi 3. periyotta. Yani periyotları aynı. Fakat grupları farklı. 3A, 6A ve 5A. Sondaki değerlik elektron sayısına göre ne yapıyoruz? Grubu belirliyoruz. Çapla ilgili arkadaşlar şöyle bir kardan adam çizecek olursak burnu sağa doğru dayalı. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe çap küçüldüğünü görüyoruz. O zaman en küçük çap 6A, en büyük çap 3A. O zaman alüminyumun yarı çapı ya da çapı Fosfordan, fosforun çapı da kükürtten nedir diyeceğiz? Büyüktür diyeceğiz. İyonlaşma enerjisine neye dikkat edeceğiz? 5'in enerjisi 6'dan büyük olduğuna dikkat edeceğiz. Yine iyonlaşma enerjisinde sağ ve yukarı doğru iyonlaşma enerjisinin arttığını bileceğiz. Bunlar aynı periyotta olduğu için 5A'nın ne olacak? En büyük olacak. 5A hangisi? Fosfor. İyonlaşma enerjisi fosfor büyüktür 6A'dan. Yani kükürtten. Daha sonra da solda kaldığı için 3A iyonlaşma enerjisi ne diyeceğiz? Alüminyum diyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey 5'in enerjisi 6'dan, 3'ün 2'nin enerjisi 3'ten büyüktür iyonlaşma enerjisinde. Evet arkadaşlar, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.